Evet değerli dostlar, muhabbet bitmiyor. Dostların duygu ve düşüncesi bitmiyor. Hemen burada değerli teyzelerimiz var. Şöyle bir teyzemize, teyzem nereden geliyorsun?
Ben Çorlu'dan geldim.
Çorlu'dan geliyorsun, İstanbul'dan geliyorsun.
İstanbul Çorlu. Tekirdağ Çorlu.
Medine'den gene memlekete döneceksin.
Memlekete döndüm.
Buradan gönül dostlarına neler söylersin? İlk defa mı geliyoruz?
İlk defa geliyorum. Çok memnun kaldım.
O zaman şöyle kısa bir duygu ve düşünceni bir ilet bakalım. Çünkü izliyorlar.
Herkesin gelmesini görmesini isterim. Çok çok memnun kaldım.
Şöyle bir soru sorayım. En unutamadığın anlardan birisi nedir burada? Mekke ve Medine'de.
Unutamadım. Onların hiçbirini unutamam ki.
Evet, o da güzel.
Gelsinler görsünler yani.
Gelsinler görsünler diyorsunuz.
Değil mi?
Allah razı olsun.
Evet.
Evet, burada hemen gene cümlemizden inşallah.
Senden de razı olsun. Çok güzel geçti turumuz. Çok çok memnun.
Evet, memnun oldunuz değil mi?
Çok memnun.
Elhamdülillah.
Herkese tavsiye ederim.
Allah razı olsun. Hemen bir teyzemiz var. Nereden geliyoruz teyzem?
Adana'dan geliyorum.
Biraz daha yüksek.
Adana'dan geliyorum.
Evet.
Güner, adım Güner.
Mehmet Hocam.
Ravza Efem'den ikinci gelişimdir benim bu. Ve çok memnun kaldığım için de hep de Ravza'yla geleceğim inşallah. Çok güzel maneviyatlar yaşadık. Hiç unutulmuyor. Her günü, her akşamı, her sabahı birbirinden değerli ve çok güzeldi.
Eyvallah. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz inşallah. Evet efendim. Saatlerimiz şu an kaçı gösteriyor acaba?
2,5 hocam, 2,5.
Evet, 2:30. 1 saat 15 dakika sonra nasipse tayyare, yani uçak. Arapça tayyare, Türkçe uçakla inşallah memlekete doğru yol alacağız. Evet, seslenen birisi mi var bana acaba?
Mehmet Hocam. <laughs>
Evet Osman kardeşim, sen bir şey mi söyleyeceksin?
Söyleyeyim mi hocam?
Vallahi ne bileyim, gel bakalım buraya, gel Osman'ım. Osman kardeşimizle de biz Ümre'den hemen önce tanıştık ama Ümre'de gerçekten böyle muhabbetlerimiz çoğaldı kardeşlerimle. Çok değerli kardeşlerimiz. Ne söyleyeceksin?
Vallahi hocam başta söylediğim gibi yani gerçekten buralar ayrı mekanlar. Kadir kıymet bilmek lazım. Gelip görmek lazım. Dediğiniz gibi ağaç yaşken eğilir arkadaşlar. Hani gençken geldiğin zaman hiç yorulmuyorsun.
Evet, bu arada Osman'ımız genç olunca gençlere hemen bir işaret veriyor.
Yaşlı teyzelere yani yaşlı teyzelere yardım ediyorsunuz. Allah rızasını daha fazla kılıyorsunuz.
Sevap kazanıyorsunuz.
Yani Allah senden razı olsun demesi bile yetiyor. Bütün günahlarına kefarettir bu. Unutamadığım an olarak da Kabe'de namaz kılarken İmam Mahir'in arkasında Yasin'in arkasında namaz kılmak gerçekten paha biçilmez. Hani şöyle bunu kıyaslamıyorum, hani bizimdeki imamlar da iyidir ama oradaki insanlarla namaz kılmak çok çok ayrı bir olaydır. Şunu da unutmayın. Tecrübeli insanlarla gelirseniz daha çok yer görürsünüz, daha çok feyiz alırsınız. Her yerin daha çok açıklamalarını görürsünüz. Biz bunu Yasin abiden, Mehmet abiden, hani Ravza FM'in topluluğundan öğrendik.
Eyvallah.
Allah razı olsun. Hiçbir şeyimizin ihtiyacımız hepsi görüldü. Ulaşımımız da sağlandı. Çok çok yerler gezdik. Ayrıcalık tanındı bizlere. Allah hepsinden razı olsun. Başka da bir şey hani söyleyecek çok şey var ama işte kalbimiz dillerimize tercüme olmuyor.
Cümlemizden, cümlemizden inşallah. Allah razı olsun. Gel bakalım bir, gel buraya, gel gel gel. Gel gel. Mesut gel buraya. Mesut.
He?
Kapatalım.
We are strong.
Evet. Aman orada alma da şu an kayıtta ki.
Yok yok. Tamam, kayıt hocam.
Evet, şimdi gene değerli bir amcamız var hemen yanımızda. Seni tanıyalım.
Mehmet Ali Şahin, Sivas.
Mehmet Ali Şahin. Evet, esasında bu isim yabancı gelmiyor bize de.
Evet.
Tabii ki hep isimler birbirine benzer.
Bakanlık.
Mehmet Ali abim, sen daha önce de geldin mi bu taraflara?
Ben daha önce geldiydim ama bu gelişim daha güzel oldu.
Nasıl oldu?
Şimdi ekip güzel, yönetim güzel, uygulama güzel, kadro güzel.
Kadro güzel.
Bir de içinde Yasin Koral olursa daha da güzel oluyor.
Evet, Yasin Konevi ile daha güzel olur diyor.
Yasin Korel'le daha güzel oluyor yani.
Allah razı olsun.
He.
Biz esasında değerli gönül dostları Allah için bir şeyler yapıyoruz. Rabbimizin rızasını kazanmak için. Ama elhamdülillah birbirinden değerli gönül dostlarımızla bir aradaydık. Mekke ve Medine'de hiç unutamadığım bir anım var mı?
Ya
Bu ümrede unutamadığım bir an.
unutamadığım anlar yani şimdi kabile olarak, toplum olarak, grup olarak yaşadığımız Yasin Korel'in vaazları, yapmış olduğu şeyler, güzel
İlahilerle diyorsun.
ilahiler efendim, ondan sonra hurma bahçeleri, Medine'deki Ravza'daki duaları, Mekke'dekiler ve ikinci kez, üçüncü kez bize ümre yaptırması daha da güzel oldu yani.
Allah razı olsun diyoruz. Buradan tavsiye, dostlara tavsiye.
Bunlar için burada herkese tavsiye ediyorum yani. Radyodaki yayınları izlesinler. Ravza FM'le gelsinler. Ben memnun kaldım. İnşallah her gelen de memnun kalır. Memnun kalmamak için mümkün değil. Mutlaka memnun kalırsınız.
Evet, Allah razı olsun diyoruz inşallah.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Evet, şimdilik böyle dostlarla muhabbetimiz bu kadar.